Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Aslınur. Bugün sizlerle birlikte Kasım indirimden aldığım ürünlerin part 1 videosuyla karşınızdayım. Hatta Kasım ganimetleri de diyebiliriz çünkü çok güzel. Her tarafım dolu. Şurada da bir sürü var ama bu tarafı görmüyorsunuz. Her taraf dolu. Yaklaşık bir 20 tane yakın kargo açacağız hep birlikte. Şimdi ben daha fazla sizlere bekletmeden kargoları açayım. Buraya aldığım şu köşeye ya da şu köşeye bir yere aldığım fiyatları da ekleyeceğim. Hatta bazı sitelerdeki fiyatlarını da ürünleri. Mesela diyelim ki Trendyol'dan aldığım ürünün hepsi buradaki şu anki fiyatına ekleyeceğim. Ve oraya mesela aldığım fiyatı ekleyeceğim. Böyle karşılaştırmada yapabileceksiniz. Şimdi ben daha fazla sizleri bekletmeden başlayayım. Nereden başlasam? Şundan başlayalım. Şöyle bir paketimiz var. Hemen açayım. Şöyle bir makasım var her zamanki gibi. Aslında maket bıçağım vardı ama şöyle. Neymiş? He, Sudenaz'a aldığım eşofman galiba. Hemen şöyle paketini açalım. Sudenaz bunu çok merak ediyordu. 75 liraya aldım bu arada bu eşofman arkadaşlar. Hepsi burada da indirime girdi anlık olarak. Şöyle hemen açalım. Sudenaz bunu giyer. Ve Sudenaz'a da tam olur diye düşünüyorum. Şöyle ayak paçaları da şöyle lastikli gibi. Markası RTD ve VLD olarak geçiyor. Şöyle okuyamadım ama şöyle markası şöyle geçiyor. Evet, böyle bir eşofman aldım. Sudenaz bunu beğenir. 75 liraya alınabilecek bir ürün değil ama tabii ki de. Çünkü pazarlarda bile en ucuz eşofman, böyle eşofman 350, 400, 450 lira. O yüzden 75 liraya çok iyi aldığımı düşünüyorum. Hemen bunu böyle kenara kaldıralım. Neyden devam etsek? Şunlardan devam edelim. Bunları ben açmıştım. Geçenlerde bir satıcıda Trendyol'da tokalar indirime girdi. Ve 12 tane toka 20 liraya düştü arkadaşlar. Yani 4 tane ürün alınca 4. de 50 liralık indirim uygulanıyordu. 4 tane şeyde 4. de 50 liralık indirim uygulandığı için bana 12 tanesi 20 liraya geldi şu tokaların. Şöyle göstereyim. Normal toka ama bana sadece her tokadan, yani bu böyle 4 paket gelmesi gerekirken sadece bir paket geldi. Parayı iadelerini yaptılar bana. Şu 9 tane toka bana 10 liraya gelmiş oldu o işte 4 tane ürün alınca 50 liralık indirimle. Bana işte 9 tanesi 10 liraya gelmiş oldu. Tanesi 1 liraya falan geldi. Hemen bir tanesini açalım.
Hemen şöyle açıyorum. Şöyle bayağı da güzelmiş ya. Burada Barbie falan yazıyor. Çocuklar için falan gibi görünse de yani kadınlar da çok rahat takabilir bunu. Evet, diğerine geçelim. Diğeri de böyle. Bu biraz daha sert lastikli galiba. Şuna da bakalım. Bu da böyle. Bu da sert lastikli. Evet. Diğer ürünlerimize geçelim şimdi. Yani 9 tane tokayı 10 liraya almış oldum böylelikle. Çok uyguna gelmiş oldu bana. Nereden devam etsek? Şunlardan devam edelim ya. Şöyle iki tane el kremi var içinde muhtemelen. 12 liraya el kremi aldıydım geçenlerde. Bunlar onlar muhtemelen. Hemen açalım. Şöyle paketten çıkarttım. Güzelce sarmışlar bu arada. Evet, hemen makasımızı açalım bir tanesini. Açılmıyor ki makasla elimle açayım daha kolay. Şöyle Bioderm markasının yoğun nemlendirici el kremi. 50 milim falan galiba. Kaç milimmiş? Evet, 50 milimmiş. Şöyle 12 liraya aldım. Bir tane daha burada var. Bunu açmıyorum şimdi. Aynısı zaten. 12 liraya yoğun nemlendiricili el kremi aldım. Aynı ürünün fiyatı daha sonra 75 liraya çıktı ben aldıktan sonra. Ama şu anki fiyatı ne kadardır bilmiyorum. Yine yukarılara eklemeye çalışırım şu anki fiyatıyla benim aldığım fiyat olarak. Bunlar da bu şekilde. Hemen şöyle şunları kaldırayım. Evet, neyden devam edelim? Şuradan devam edelim. Şöyle Perotti'den yağdanlık almıştım. Onlar geldi. Şurada bir tane daha var. Onu da birazdan açacağız hep birlikte. Hemen bir tanesini açayım ben. İnşallah kırılmamıştır. Yani kırıldıysa çünkü ya yenisini isteyeceğim ya da iade etmek zorunda kalacağım. Ben bu yağdanlıkları da 93 lira gibi bir fiyata aldım tanesini. Ben aldıktan sonra ikili olarak fiyatını gördüm. Aynı satıcıda ikili ve standlı olarak, benimkinde stand yok. 500 lira yazıyordu standıyla birlikte. Hemen açalım. Evet, şöyle Perotti şeyi çıktı. Şöyle bir yağdanlık. Hemen şunu da açalım. Allah'ım inşallah kırılmamıştır, amin. Şöyle. Evet, kırılmamış. Şu içindekinin ne olduğunu anlamadım ama herhalde kapağıyla ilgili bir şey. Şöyle bir yağdanlık arkadaşlar. Şurada litreli olarak da yazıyor işte 200, 400, 600, 800 diye böyle yazıyor litreleri de. Evet, çok beğendim gerçekten. Bunu çeyizime almıştım zaten. Bundan bir tane daha var. Onu da birazdan açacağız. Hemen ben bunu böyle kutusuna yerleştireyim.
Evet, devam edelim şimdi. Hangi paketten devam etsek? Şundan devam edelim. Şöyle bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. Daha yeni geldi zaten. Bu dün gelmişti. Ne olduğunu bilmiyorum. Hemen açacağım. Şöyle bir şey. Kelebek tasarımı sizin için özenle hazırlandı yazıyor. Ne olduğunu anlayabilmiş değilim. Ha, şurada şey varmış, bir dakika. He, tarak, vay güzel hazırlanmış. Şöyle Keops'un bir tarağı arkadaşlar. Bu tarağı 15 liraya aldım. Ben bu taraktan daha önce de kullandım. Ama yani böyle paketlenmesi falan müthiş gerçekten. Ben daha önce 101'den almıştım, kullandım. Fakat çok kullanınca şunun şuraları biraz gidiyor. Ama çok kolay saçı açıyor. O yüzden görünce tekrar almak istedim. Gerçekten böyle özenli paketlere de bayılıyorum. Çok teşekkür ederim yeniden. Yani şu bile çok güzel bence yani. Hemen şöyle devam edelim. Biraz da bu taraftan devam edelim. Şunu açalım mesela. Bunun içinde ne var acaba? Hemen açıyorum. Ha, bunda şey var. 40 liraya. Valiz içi organizer aldım 40 liraya. Markete bile 100 liradan, 80 liradan, 100 liradan aşağı gelmiyor. Beşli veya altılı valiz içi organizer. Hatta hemen açalım bakalım boyutlarını falan da. Böyle şey bebekler için hastane çantalarında falan da kullanıyor. Bebek doğumlarında falan. Güzel oluyor. Aynı şekilde mesela uçakta yolculuk yapacaksınız ya da arabayla valizinizi her şeyi düzgün bir şekilde koymanızı sağlıyor. Ben daha önceden almıştım, kullandım. 40 lirayı bulunca tekrar almak isterim bir tane daha. Hemen açalım. Şöyle fermuarlı. Şöyle üstünde de puantiye desenli bir tane. Yine bu da bunun küçüğü. Az önceki gösterdiğimin şunun küçüğü gibi düşünün. Şöyle büyüklü küçüklü. Bu da en küçüğü. Daha sonra şöyleli. Bu orta boy galiba olanı. Şöyle üstünde file gibi şeyleri var. Şöyle boyutu. Tam gösteremesem de boyutu böyle. Bu da yine bunun küçüğü. Yine üstünde file desenlisi var. File deseni var. Konuşamadım. Şöyle fileli. Bu da en büyüğü anladığım kadarıyla. Evet, bu da en büyüğü. Böyle altılısını 40 liraya aldım. Yani keşke daha fazla alsaydım. Yani şu an pişman oldum. Keşke fazla almadığıma. Neyse, düşerse aklımda bulunsun. Birkaç tane alacağım bu sefer. Ama yani benim kendi şu anki kullandığımdan bile boyutları daha büyük galiba. Ben onu fark ettim.
Evet, devam ediyoruz şimdi. Neyden devam etsek? Şöyle şundan devam edelim. Bir tane nevresim aldım arkadaşlar. Nevresimin fiyatı bana 25 liraya geldi. Evet, o nevresim bu nevresim. Birlikte açacağız. Aslında nasıl 25 liraya geldi? 25 liraya nevresimi var. Sen hangi çağda yaşıyorsun falan diyebilirsiniz. Evet arkadaşlarım, Kasım ayı 2024 ayındayız ve 25 liraya nevresim aldım. Nasıl aldım? Şöyle geçen hafta hepsi burada robot süpürge Philips markasının 30 bin liralık robot süpürgesini 3000 liraya düşürdüm. Ben de aldım. Yani 3000 liraya robot süpürge olmadığı için böyle bir de hem de silmeli süpürmeli o modellerden ben de aldım. Tabii iptal ettiler. İptal ettikleri için de 300 liralık kupon tanımladılar. 300 liralık kuponla bana bu 25 liraya gelmiş oldu. Normal fiyatı da 325 lira bu arada. Bunu da çeyizime aldım. Hemen açacağız. Böyle paketinden çıkartayım. Şöyle çizgileri olan 200'e 220 nevresim. Lastikli çarşafı da varmış. 160'a 200 santim. İki tane de yastık kılıfı varmış bu arada. Bu çift kişilik. Bunu böyle çeyizime koyacağım direkt çünkü <laughs> 25 liraya aldım. Evet, bu da bu şekilde, açmayacağım şimdi. Ama kumaşı güzel, kaliteli görünüyor. Zaten %100 pamuklu yazıyordu. Evet, bu da bu şekilde. Hemen bunu da kaldıralım şöyle. Evet, devam edelim. Biraz da şuradan devam edelim. Evet, bunu açıyoruz şimdi. Bunun içinde koli bandı var. Bunda da koli bandı var. Hatta bunun ikisini beraber açalım. Ben çok sipariş şey yapan bir insan olduğum için, kargo veren bir insan olduğum için yanlış söyledim. Bana sürekli koli bandı ihtiyacım oluyor. Şöyle görmüşken aldım. Şöyle altılı. Hemen bunu da açayım. Bu da böyle aynısı zaten altılı. Ya bunun fiyatını kaçtan almıştım? 55'ten mi aldım? 65'ten mi aldım? Vallahi kaçtan aldım hatırlamıyorum ama fiyatı uyguna gelmiş oldu bana. Bu da böyle bu şekilde. Uy. Şöyle 12'li koli bandı aldım. Hemen bunu da kenara kaldırayım. Evet, madem şu düştü, şundan devam edelim. Hemen açıyorum. Yere yırtılmasın diye açmıyorum. Böyle elimle açıyorum. Bunda yeni doğan takımı var. 0-3 aylık bir takım. Şöyle ayıcık desenli falan. Şimdi hemen açalım. Yani en çok merak ettiğim ürün diyebilirim. Hatta benim gibi içinizde merak edenler de var bu ürünü. O yüzden hemen açacağım ama şurayı bantlamışlar. Açamıyorum o yüzden.
Evet, şöyle hemen yere koyayım ben bunu. Şöyle bir üst var içinde. Şurası da bu arada böyle çıt çıtlı, aynı zamanda hırka gibi de giyilebilir. Şurasında da ayıcık deseni var zaten, görüyorsunuz. Hemen bunu ben kaldırayım şöyle içine. Şöyle bir önlüğü var. Şöyle şu şekilde, şöyle asmalık. Yine bu da desenli, ayıcık desenli. Şöyle bir şapkası var. Yine bu altı nereden açılıyor bu? Aa, bu nasıl bir şey? Ha. Ya ben de bir yana falladım ama böyle altı var. Bir de iki tane eldiveni var. Fakat benim aldığım renkten farklı bir renk göndermişler bana. Ben bunun böyle ekru tonlarını almıştım. Bu böyle bildiğin yeşilli geldi. Olsun, yine de güzel yani, ben beğendim. Ben bu takımı 185 liraya aldım arkadaşlar. Normal takımlar yani çok fena şey fiyatları falan. Yani bir görüyorum 1000 liraya, 1500 liraya. Yani 1000 lira, 1500 lira açıkçası beşli bir sete verileceğini düşünmüyorum. Bunu zaten ben çok uzun zamandır favorilerime eklemiştim. O yüzden dedim hemen alayım. Evet, bu da bu şekilde. Ben bunu şöyle kenara kaldırayım. Daha sonra ben bunu ayarlarım. Evet, 185 liraya almıştım, yine bunu söyleyeyim. Bunun aynısını hepsi burada da ben 2000 küsüre gördüm arkadaşlar. 2000 lira verecek bir para değil açıkçası. Ama bunun da kumaşı çok güzel. %100 pamuklu. Şöyle hemen farmasilerden devam edelim. 3 tane farmasi kargomuz var. Daha sonra bir de burada birkaç tane kaldı. Onları da açıp videoyu bitirelim. Zaten her hafta part part gelecek bu arada Kasım indirimleri. Çünkü yolda olan, şu an elime ulaşmamış bir sürü kargo var. Ve onlar geldikçe yenileri de eklenecek. Çünkü Kasım ayı yılın en bomba ayı olduğu için, benim de en çok alışveriş yaptığım ay olduğu için böyle part part gelecek videolar. Hemen açacağım. Ya aslında farmasi kutularının içinde çok küçük şeyler var ama kocaman kutuyla gönderiyorlar. Ama kutuları da benim işime <laughs> yarar. O konuda bir problem yok da büyük kutuyla göndermeseler bence daha iyi. Açtım. Evet, bunun içinden ne çıkacak acaba? Şöyle bir pat pat çıkıyor. Evet, iki tane maskara. Şu iki maskarayı arkadaşlar, In Flash maskara olarak geçiyor ismi. Şu iki maskarayı 160 liraya aldım. Tanesi 80 liraya gelmiş oldu. Katalog satış fiyatına baktım, 240 lira yazıyordu katalog satış fiyatında. Hemen bir tanesini açacağım. Şöyle yalnız ambalajı bayağı bir güzel. Hemen açalım.
Wow, bayağı bir şeydi bu. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Silikon uçlu. Yani uçları çok ince. Bayağı ince bir maskara. Bunları zaten ben kullanacağım ama inşallah <laughs> benim kirpiklerim bunları şey yapabilir. Çünkü benim kirpiğim hiç yok denecek kadar az. O yüzden İnşallah kullanabilirim diye düşünüyorum. Yani kullanamazsam da hediye verebilirim. Öyle de düşündüm. Ama bence güzel. Ya bence kullanılır. Evet, diğer farmasi kargolarımıza geçelim. Bunlarda allık var. Allık olduğunu biliyorum. Allıkların fiyatları düşmüştü. Gerçi iki tane aldığı kaç tanesini 71,5'tan aldım iki tanesini. Yani o kaç ediyor? 140, 143 lira verdim bir iki allığına. Daha sonradan tekrar iki allık daha aldım. Onları da 111 lira falan öyle bir fiyata geldi. Yani biri 71,5'a, biri de 55 liraya gelmiş oldu aldıklarım. Şimdi hangisi var? Hangisinin içindeki bakalım. Hemen açıyoruz. Şöyle allıklar çıktı. Bakalım aynı allıklar mı? Ay nerede bunun şeyleri? Herhalde aynı allıklar bunlar. Neyse hemen bakalım. Birini açalım. Bu allıklar çok güzel bu arada, böyle aynı ruj gibi açılıyor. Şöyle göstereyim. Nerede bunun? Bakın şöyle açılan allıklardan şöyle yüzümüze sürüyoruz, rengi de. Şöyle göstereyim. Rengi çok güzel. Bu 55 liraya aldığım allıklar yüksek ihtimalle, çünkü renkleri aynı. Tamam, bunu böyle kapattık. Evet, bunda da diğer allıklarımız var. Diğerleri çıktı. Bunları da tanesini, ama bunların altındaki üretim tarihi galiba. Bunların da tanesini 71,5'tan aldım arkadaşlar. İnşallah açılırsa açacağız. Çıksana. <laughs> Çıkmıyor. Ha, bu az önceki açtığımdan bir zaten. O yüzden gerek yok bunu göstermeme. Şunu göstereyim hemen.
Evet, bunun rengi farklı. Bunun rengi de şöyle açılıyor. Rengi şu şekilde. Bunun rengi daha kırmızı. Evet. Çok şükür farmasileri de bitirdik ve hemen şu yandakilere geçelim. Şöyle hepsi buradan battaniye aldım. 99 liraya çift kişilik battaniye. Hemen onu açacağız. Aynı battaniyenin geçen de tek kişiliğini BİM'de gördüm ve 359, ay 359 diyorum, 259 liraydı, 260 liraydı yani. Ben çift kişiliğini 100 liraya aldım. Şimdi hep birlikte açacağız. İnşallah güzeldir ya da yanlış bir ürün gelmemiştir, öyle diyeyim. Yanlış ürün gelmemiş. Şöyle çift kişilik bir battaniye. Örme battaniye de diyebiliriz buna. Yani böyle BİM'de satılan örgü battaniyelerden. Ama bunlar çok sıcak tutuyor. Boyutu kaçmış? 180'e 220'ymiş boyutu da bu arada. Evet. Bu indirimden 100 liraya battaniye de aldık. Evet. Gelelim şuna. Sendeo'dan bir paketimiz var. Şöyle RC Kozmetik'ten bir şey gelmiş. He, serum almıştım. Ama bu yaşlanma karşıtı bir serum. Yani bunu ben kendim kullanmam da kullanabilecek birine veririm muhtemelen. Kolajenli serum. Bunu 20 liraya aldım ve şu anki fiyatı 239 mu 259 mu öyle bir şeydi. Böyle açmayacağım şimdi çünkü ben bunu birine veririm diye almıştım. 20 liraya alınacak bir ürün olmadığı için. Evet, bunu hemen kaldıralım. Gelelim bu kargomuza. Bunun içinde galiba kesme tahtaları var diye düşünüyorum. Şöyle kenarlarına şunlardan koymuşlar. Yine burada da var. Şöyle Emsa'nın, yani bence boyutları gayet ideal. Şöyle Emsa'nın %100 doğal ve sağlıklı bambu ağacından üretilen suya dayanıklı kesme ve sunum tahtası olarak kullanılan kesme tahtalarından aldım. Bunlara böyle mesela bunu da çeyizime aldım yine. Mesela peynirle dizersiniz ya da ne bileyim böyle sunum olarak kullanırım diye aldım. Çünkü benim çeyizimde bu kesme tahtalarından, yani galiba BİM'den almıştım, onlardan var ama bunlardan daha büyük boyutları onların. Şöyle bunu 63 liraya gelmiş oldu bana kuponla. Yani gerçekten çok güzel. Beğendim yani bunu da. Evet, hemen bunu da kaldıralım.
Şu Perotti kaldı ama videom çok uzun olacak arkadaşlar. Zaten az önce Perotti'yi açmıştık hep birlikte. O yüzden şimdi bunu açmayayım. Videoda çok uzamasın. Bu videoluk bu kadar. Videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.